Tekrar hoş geldiniz. Eğer altmış yaşın üzerindeyseniz, yaşlandıkça prostat bezi sorunlarına katkıda bulunabilecek bazı günlük alışkanlıkları sizinle paylaşacağım. Birçok insan bu basit alışkanlıklar yüzünden prostatına zaten zarar verdi. Sonuç olarak geceleri tuvalete kalkmak zorunda kalmak, idrar yapmada ya da tutmada zorluk yaşamak veya mesanenin tamamen boşalmadığı hissi gibi sorunlarla karşılaşıyorlar. Bunlar prostatın büyüdüğünü gösteren açık ve yaygın belirtilerdir. Yaşlanma doğal bir faktör olsa da bazı günlük davranışlar bu süreci hızlandırabilir. Şimdi prostat bezinizin büyümesine sessizce katkıda bulunan on yaygın alışkanlık veya davranışı inceleyelim. Bir numara, az su içmek. Birinci sırada birçok yaşlı insan gece idrara çıkmanın onları rahatsız edeceğinden korkarak daha az su içme hatasına düşüyor. Oysa bu faydadan çok zarar verir. Gün boyunca daha az su içtiğinizde idrarınız yoğunlaşır ve asidik hale gelir. Bu da hem mesaneyi hem de prostatı tahriş eder. Ayrıca susuz kalmak vücudunuzda iltihabı artırır ve bu da prostatın büyümesine yol açar. Bu yaş grubundaki birçok erkek susuzluğa neden olabilen ilaçlar kullanmaktadır. Yetersiz su alımı toksinlerin birikmesine de sebep olur. Bu da idrar yolları üzerinde baskıyı artırır ve sonunda prostat büyümesine yol açar. Bunu önlemek için yatmadan önce aşırıya kaçmadan gün boyunca su yudumlamak, ancak günün geri kalanında idrarınızın berrak veya açık sarı olmasını sağlayacak kadar su içmek çok önemlidir. Bu da prostat sorunlarını azaltmaya yardımcı olabilir. İkinci madde, hareketsiz yaşam tarzı. İleri yaşlarda insanlar genellikle uzun süre dinlenmeyi veya oturmayı tercih ederler, ancak saatlerce oturmak prostatınıza zarar verebilir. Uzun süre oturmak pelvik bölgeye baskıyı artırır ve prostatın kan akışını azaltır. Bu da iltihaplanma ve büyümeye yol açabilir. Ayrıca yapılan araştırmalar çok fazla oturan kişilerin prostat sorunları yaşama olasılığının daha yüksek olduğunu göstermiştir. Dinlenmek gerekli olsa da diğer zamanlarda fiziksel olarak aktif kalmak da aynı derecede önemlidir. Oturduğunuz aralıklardan sonra kısa yürüyüşler yapmaya çalışın. Bu prostatınıza giden kan akışını artırır ve baskıyı hafifletir. Üçüncü madde, aşırı kafein tüketimi. Bir ya da iki fincan çay veya kahve genellikle zararlı değildir. Ancak gün boyunca aşırı tüketim prostatı tahriş edebilir. Kafein doğal bir idrar söktürücü olarak işlev görür. Yani idrara çıkma sıklığını artırır ve mesane kaslarının düzenli olarak kasılmasına neden olur. Büyümüş prostatı olan kişilerde bu aşırı sıklık sorunu daha da kötüleştirir. Kahveyi bitki çaylarıyla değiştirmek daha iyidir.
Dördüncü madde, baharatlı ve işlenmiş gıdaların tüketimi. Baharatlar ve benzeri malzemeler yemeğin lezzetini artırır ancak bunların aşırı tüketimi prostat bezine zarar verebilir. Çok baharatlı, işlenmiş ve paketlenmiş gıdalar vücutta iltihabı artırır. Bu da prostatta iltihabın yükselmesine yol açar. Bunları ara sıra tüketmek çok zararlı olmayabilir. Ancak günlük tüketim prostat sorunlarını artırabilir ve prostat bezinde tahrişi yükseltebilir. İşlenmiş gıdalar genellikle sağlığa zararlı olan yüksek miktarda sodyum ve diğer koruyucular içerir. Bu dengesizlik hormonları etkiler. Örneğin paketli gıdalarda yaygın olarak bulunan fazla tuz, vücutta sıvı tutulmasına neden olarak tüm idrar sistemi üzerinde baskıyı artırır. Tüm bu faktörler prostatın boyutunu doğrudan etkiler ve bu nedenle diyetinizde sebzeler, balık ve meyvelerle birlikte az baharatlı taze ev yemekleri tüketmeniz tavsiye edilir. Beşinci madde, idrarı tutmak. Birçoğumuz meşgul olduğumuzda ya da ulaşılabilir bir tuvalet olmadığında idrarımızı tutma eğilimindeyiz. Ancak bunu alışkanlık haline getirmek özellikle idrar uzun süre tutulduğunda erkeklerde prostat bezine ciddi şekilde zarar verebilir. Zamanla bu alışkanlık hem prostatta hem de mesanede artan tahrişe yol açar. Bu durum özellikle yaşlılıkta tehlikelidir. Çünkü mesanedeki kaslar zayıflar ve idrarı düzgün şekilde tutamaz. Ayrıca bu durum idrar yaparken mesanenin tamamen boşalmasını engeller. Bu da bakteri üremesine, enfeksiyona ve iltihaba yol açarak prostat büyümesine katkıda bulunabilir. Bu nedenle idrara çıkma ihtiyacı hissettiğiniz anda gecikmeden ve mümkün olan en kısa sürede bunu yapmaya özen gösterin. Altıncı madde, sigara içmek. Sigara, prostat sağlığının en büyük düşmanlarından biridir. Sigaranın zararları o kadar fazladır ki düzenli olarak bir sigara içicisinin yanında zaman geçirmek bile size zarar verebilir. Tütündeki kimyasallar kan akışını azaltır, iltihaba neden olur ve prostat dokularına zarar verir. Sigara içmek ayrıca oksidatif stresi artırır. Bu da prostatta daha fazla iltihaba yol açar ve hatta prostat kanseri riskini yükseltir. Yaşlı bireylerde sigaranın zararları daha belirgindir ve bir sigara içicisinin yanında oturmak bile beklenenden daha fazla sağlığı olumsuz etkileyebilir. İyi bir prostat sağlığı için sigarayı bırakmak şarttır ve bırakıldıktan sonraki haftalar içinde fark edilir iyileşmeler hissedilebilir. Yedinci madde, doktora gitmekten kaçınmak. Birçoğumuz ancak büyük bir sorun ortaya çıktığında doktora gideriz ve bu tür bir davranış özellikle altmış yaşından sonra önemli zararlara yol açabilir.
Düzenli kontroller sorunların erken evrelerinde tespit edilmesine yardımcı olur ve tedaviyi kolaylaştırır. Doktorunuz dijital rektal muayene yapabilir veya P S A testi önerebilir. Bu testler erken teşhise yardımcı olur ve büyük komplikasyonların olasılığını azaltır. Bu nedenle prostat sağlığınız için yılda en az bir kez doktorunuza danışmanız şarttır. Sekizinci madde. Aşırı kırmızı et tüketimi. Taze etin dengeli bir diyetin parçası olarak tüketilmesi sağlığımız için çok önemlidir. Ancak kırmızı etin günlük ve aşırı miktarda alınması prostatta zarara yol açabilir. Bilim özellikle pastırma ve sosis gibi işlenmiş çeşitleri sıkça tüketen bireylerde vücutta iltihaplanmanın arttığını doğrulamıştır. Bu işlenmiş etler yaş ilerledikçe prostatta aşırı iltihaplanmaya yol açan doymuş yağlar ve bazı kimyasallar içerir. Taze et yiyin ancak aşırıya kaçmayın ya da her gün tüketmeyin. Dengeli bir diyet sürdürün ve et yerine balık, kümes hayvanları ve yumurta gibi yağsız protein kaynaklarını tercih edin. Dokuzuncu madde. Aşırı karın yağı. Yaşlandıkça yağ genellikle bel çevresinde birikir. Aşırı karın yağı iltihaplanmaya neden olan bazı kimyasallar salgılar. Bu da prostatın büyümesine ve idrar sorunları riskinin artmasına yol açar. Araştırmalar bel çevresi daha geniş olan erkeklerin genellikle daha büyük bir prostatı olduğunu ve daha sık idrar sorunları yaşadıklarını göstermiştir. Hormon dengesizliği de meydana gelebilir ve bu da cinsel işlev bozukluğuna yol açabilir. Bunu azaltmak için düzenli egzersiz yapın, daha az yiyin ve şekerli yiyeceklerden kaçının. Hafif bir kilo kaybı bile genel sağlık üzerinde önemli bir fark yaratabilir. Onuncu madde. Kronik stresi yönetememe. Birçok erkek günlük stres, gerginlik ve kaygıyı doğru şekilde yönetmeyi ihmal eder. Bu da sağlıkları için tehlikeli olabilir. Kronik stres prostatta ciddi iltihaplanmaya yol açabilir. Sürekli stres, vücutta stres hormonu olan kortizolün salgılanmasına neden olur ve bu da iltihaplanma ile hormonal dengesizliğe yol açar. Bu durum prostat sağlığını olumsuz etkiler. Bu nedenle stresi yönetmek çok önemlidir. Yoga yapın, derin nefes egzersizleri uygulayın, spor yapın ve yeterli uyku aldığınızdan emin olun. Mutlu kalmak sadece vücuda değil, aynı zamanda prostat sağlığına da fayda sağlar. Bunlar prostat bezinin büyümesine yol açabilecek on alışkanlıktır. Tamamdır. Video izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için abone olun. İyi günler dilerim.